Süleyman Alp T V kanalından hepinize merhabalar, saygıdeğer ve sevgili arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber bir teknoloji serimizden yeni bir bölümüyle sizlerin karşınızdayız. Yaklaşık tam neredeyse bir buçuk yıl önce, hatta bir buçuk yıldan da fazla oldu galiba veya az oldu. Bir buçuk yıldan fazla oldu. O zaman benim kardeşim yani Ahmet Aras yaklaşık böyle yarım yaşındaydı. Ne denir tam söyleyemedim. Bir yaşında bile değildi evet arkadaşlar. Ama tam bir yaşındaydı. Tam bir yaşındaydı. on gün sonra falan doğum günüsü vardı. Bir yaşındaydı. Şimdi üç yaşında oldu kendisi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Huawei Madia Pad T beş modelini inceleyeceğiz. Bu videodan biz iki tane videosunu çekmiştik. Birincisi Huawei e, tablet aldık. İkincisi de Huawei tablet inceledik. Ama tam inceleyememiştik. O zaman küçüktüm tabii. Şimdi çok daha teknik detaylarını inerek ve e, düşüncelerimi söyleyerek, yani bu video uzun kullanım test videosu olacak arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Huawei Madia Pad T beş modelini inceleyeceğiz. Şimdi e, ilk önce şunu demek istiyorum. Tableti kirlettik. Yani e, hemen hemen tableti kılıfsız kullandım arkadaşlar. E, kılıfsız kullandım, kılıf bulamadım. Çok iyi kılıflar bulamadım. Yani e, totalde mesela bu tableti bir buçuk yıldır kullanıyorum. E, altı yedi ay tablet, e, kılıflı kullanmışımdır. Bir yılını e, kılıfsız kullanmışımdır. E, bayağı bir kirletti. Tableti şöyle arkasına bakarsanız zaten çizikler dolu bir yer görmüş olursunuz arkadaşlar. Bence tablet çok dayanıklı bir tablet. Ne kadar çizilse bile, ekranı ne kadar çizilse bile çok dayanıklı bir tasarımın olduğunu size buradan belirtebilirim. Bu tableti yaklaşık bir yıl boyunca, bir buçuk, bir yıl üç ay boyunca ben kullandım. Bir yıl üç ay, üç ay boyunca da kardeşim kullandı. Ve kardeşim e, gerçekten attığı yere düşürdü. Ben attım, ben yere düşürdüm. Ekranında hiçbir zaman ekrana bir ekran koruyucu yapmadık. Arada bir e, işte kılıf kullandım yani. Çok dayanıklı bir tablet. Bana göre tablet e, ilk bir yıl içinde çok hızlı. Ama bir yıl geçtikten sonra tablette yavaşlamalar gözüküyor arkadaşlar. Tablette yavaşlama nasıl söyleyeyim? Mesela bu tabletin içinde daha bir yıl önce P U B G oynayabilirdiniz. Ama şu saatlerde P U B G oynayamazsınız. Çünkü P U B G'nin hem gigabyte'ı yükseldi hem de F P S, yani yüklerseniz bile F P S'i inanılmaz az alırsınız arkadaşlar. Tabletimizin tasarımına bakalım. Sol tarafında tabletimizin bir tane üç buçuk milimetre jack girişi, altında bir tane hafıza kart girişi. Tabletimiz on altı gigabayt ve otuz iki gigabaytlık modelleri var. Bizdeki on altı gigabayt modeli. Burada bir tane hafıza kart, e, hafıza kartımız var. Bu hafıza kartı en fazla iki yüz elli gigabaytlık e, hafıza kartı takabiliyorsunuz. Altında bir tane şarj olması için micro U S B ile şarj oluyor arkadaşlar. Zaten kutu içeriğini biz tanıttığımız için kutusunu göstermemize gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Tabletimizin sağ tarafında ise bir tane e, on off düğmesi, e, üstünde de bir tane Artı eksi, yani ses açma kapama e, bizi karşılıyor. Alt tarafında stereo hoparlör var. Bu benim için bu tablette en iyi şey olabilir arkadaşlar. Stereo hoparlör, hoparlör olması size üç boyutlu bir deneyim sunuyor. Ve e, üç boyutlu deneyim sunması da sizin için çok güzel oluyor. Bu tablet bence arkadaşlar bir çocuğa veya bir bebeğe verilebilecek bir tablet arkadaşlar. Sebebi şu: beş yüz liraya kötü tabletler var arkadaşlar. Alıyorsunuz, üç dört ay sonra ya bir kar, yani bir oğlunuz kırıyor, bir kız kardeşi, kız kardeşiniz kırabiliyor ve beş yüz lira çöp oluyor. Ama eğer onun üstüne bir beş yüz lira daha, bir yedi yüz lira daha eklerseniz yaklaşık iki üç yıl boyunca kesintisiz bir, bir tık yavaşlar ama güzel bir tablet alabiliyorsunuz. Bu da Huawei MediaPad T beş modeline eşittir arkadaşlar. Arkadaşlar mesela yaklaşık altı yedi ay sonra bence bu tabletin üretimi durur. Ama bu tabletin üstleri de çıktı. Mesela bu T beş modeli, Huawei MediaPad T beş modeli. Bunun T beş, T on modelleri var arkadaşlar. Bu arada şöyle bir döndüreyim, siz de görün. Arka kamerasından da bahsedeceğim. İlk önce fikirlerimi söylüyorum. Arkadaşlar bu tablet altı yedi ay sonra üretimi eğer durursa Huawei'nin yine en az üç gigabayt RAM'li, en az da otuz iki gigabayt hafızalı çok güzel tabletleri var. Bu tabletlerde T on gibi modelleri oluyor veya daha değişik modelleri de olabilir. Ben neden Huawei tercih ettim? Hem bence Huawei büyük bir fiyat performans ürün ürünü arkadaşlar. Tablet konusunda hem en iyi hem de en ucuz değeri size sunuyor arkadaşlar. Hemen özelliklerini söyleyeyim. Ondan sonra yine fikirlerimi anlatacağım. Arka kamerası arkadaşlar, arka kamerası beş megapiksellik bir kamera ve f iki nokta dört diyafram genişliğinde. Kameramız, yani bu tableti zaten aldıysanız arkadaşlar bir şey için almamışsınızdır. Yani fotoğraf çekim, doğa fotoğrafları çekim gibi bir tablet değil. Bunun daha fazla içi konuşuyor arkadaşlar. Öne baktığımızda öndeki şu kamera arkadaşlar iki megapiksel değerinde ve f iki nokta dört diyafram genişliğinde. Ekranımız on nokta bir inç ve Full H D bir ekran bizi karşılıyor ve on altı gigabayt de iki RAM çalışıyor ve otuz iki gigabayt de ya iki ya da üç gigabayt RAM çalışıyor arkadaşlar. Tabletimiz gerçekten yani bir tık ağır bir tablet ama yani şöyle söyleyeyim, ilk zamanlar bu, bu, e, bu tabletin içinde bir P U B G oynuyordum ve P U B G sever bir kişi olarak P U B G oynuyordum arkadaşlar. Ama a, e, yaklaşık bir yıl sonra bunun için, bu tabletin içinde P U B G oynanmayacağını anladım. Çünkü F P S durumu gerçekten çok düşüyor. F P S on oluyor, F P S beş oluyor. Artık oyunu oynayamıyorsunuz ve bu yüzden de P U B G'yi silmek zorunda kalıyorsunuz. Ve benim bu tablette en sevmediğim özelliklerinden bir tanesi on altı gigabayt Modeli otuz iki gigabayt da var da şöyle söyleyebilirim. on altı gigabaytlık modelini aldığınızda kendi içinde silinmeyen yaklaşık galiba sekiz gigabayt veya yedi gigabaytlık uygulamalar, yani silinmeyen uygulamalar ve bize yaklaşık buradan sekiz gigabaytlık bir hafıza kalıyor. Zaten içine bir P U B G yüklediğinizde başka bir şey yükleme, yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki P U B G zaten iki gigabayt falan. E, dört gigabayt nereye gidiyor? O dört gigabayt da bilmiyorum ama arkadaşlar içine başka bir şey yükleyemiyorsunuz. Tablet bence tam bir fiyat performans ürünü. Bence bu tablette bu fiyatta daha iyi bir tablet ne Samsung'da, zaten Apple'da bulamazsınız. Samsung'da veya başka markalarda bu kadar iyi bir tablet bulamazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bir tekrar videosu olabilir sizin açınızdan. Ama biz şunu düşünüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk yıl önce biz bu videoyu çektiğimizde en fazla izlenen videolarımızdan bir tanesi oldu. Ve ayrıca çok fazla yorum geldi. iki yüz elliden fazla yorum geldi. Ve bizim en fazla yorum gelen videomuz oldu ve en fazla izlenen videolarımızdan bir tanesi de bu video olduğu için biz de size daha güzel bir video çekmek istedik. Bu tableti bir yetişkin kullanamaz ama bir kardeşim gibi ya da bir ben kullanabiliriz arkadaşlar. O zaman videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla teknoloji videolarımızdan gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğen, yorum yaparak veya videomuzu beğenerek veya bir kanalımıza abone olarak bunu bize gösterebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.
Öpücük at, öpücük at.